Üslü denklemlerde tabanları eşitlemeye çalışıyorsunuz. Eşitlendikten sonra karşınıza bu şekilde bir ifade çıkması gerekiyor. Bundan sonra tabanlar eşitse kuvvetler de eşittir diyerek işlemimizi yapmış oluyoruz. Mesela örnek var. Şimdi iki üssü a dörde eşitmiş. Ben tabanları eşitlemeye çalışacağım. dört yerine iki üssü iki yazabilirim. Şimdi iki üssü a iki üssü ikiye eşitse buradan a'nın iki olduğunu görebiliriz. yirmi yediyi de üçe eşitlemeye çalışıyorum. yirmi yediyi siliyorum. Yerine üç üssü üç yazıyorum. Bu da üç üssü b'ye eşitse b'nin üç olduğunu anlayabiliyorum. Artık soruda size a artı b'yi soruyor. İşte iki ile üçü toplarsak beş diyoruz. Arkada başka örnekler var. Bu örnekleri yapınca zaten çok rahat anlayacaksınız. Mesela ilk soruda iki üssü x artı ikinin altmış dörde eşit olduğu söylenmiş. altmış dördü ikiye çevirmeye çalışıyorum. altmış dört iki üssü altıdır. iki üssü altı ise iki üssü x artı ikiye eşitmiş. O zaman tabanlar eşitse üstler de eşit diyorsunuz. Yani x artı ikinin altıya eşit olması gerekiyor. E, x artı iki altıya eşitse x'imiz buradan dört çıkar. Yani cevabımız dörtmüş. Hatta bunu ikinci bir yoldan da yapabilirdiniz. Mesela iki üssü x artı iki. Biz x artı iki görünce çarpma kuralı aklımıza geliyordu. Yani ben bunu iki üssü x çarpı iki üssü iki şeklinde yazabilirim. Bu altmış dörde eşitmiş. iki üssü iki dörde eşitti. altmış dördü dörde bölersem veya dördü neyle çarparsam altmış dört yapar diye düşünürsem iki üssü x'in on altı olması gerekiyor. iki üssü x on altı ise sadece iki üssü dört on altı yapar. Buradan da dördü bulabilirsiniz. İstediğiniz yoldan e, yapabilirsiniz. Gelelim ikinci soruya. Şimdi beş üssü a çarpı yüz yirmi beş eşittir beşmiş. Tabanları demek ki beşe eşitlemeye çalışacağız. Çünkü iki tane beş var. yüz yirmi beş de beşe çevrilebilir. Şimdi yüz yirmi beşi alıyorum. yüz yirmi beş aslında beş üssü üçtür. Başlangıçta da beş üssü a var. Bunların çarpımı beşe, yani beş üssü bir eşitmiş. Şimdi tabanlar eşitse üsleri topluyordunuz. Yani beş üssü a artı üç beş üssü bir eşitmiş. Artık tabanlarımız eşitse hiç tabanlara odaklanmayalım. A artı üç bire eşittir diyebiliriz. A artı üç bire eşitse hani cebirsel ifadelerde sayıları bir tarafa, harfleri diğer tarafa gönderiyorduk. Şu üçü diğer tarafa gönderirsem eksi üç olarak gider. birden üçü çıkarmanız gerekiyor. Yani bir eksi üç ise eksi iki yapar. Demek ki A eksi iki olması gerekiyormuş. Aşağıdaki örneğe baktığımızda şimdi payda da dört x var. dört üssü x var. Sağ tarafta da on altı var. Normalde hepsini ikiye de çevirebilirsiniz. Ama on altı zaten dördün karesi olduğu için işimiz daha kolay olur. Fazla oyalanmamış oluruz. on altıyı direkt silerek dördün karesi şeklinde yazabiliriz. Şimdi bir bölü dört üssü x. dört üssü ikiye eşitmiş. Hatırlarsanız biz bir tam sayıyı kesir yapmak için veya kesiri tam sayı yapmak için kuvvetin işaretini ters çeviriyorduk. Normalde eksi kuvvetleri e, artı yapmak için ters çeviriyorduk ama bazen böyle sorularda artı olan kuvveti de ters çevirmeniz gerekebilir. Şimdi o zaman benzer olsun diye şu an çok benzemiyorlar. dört üssü ikiyi ben ters çevireyim. Şimdi dört üssü artı iki altında gizli bir var diye hayal ederseniz ben bunu bir bölü dörde çevirirsem artı iki de eksi ikiye dönüşmüş olur. Bak tekrar söyleyeyim. Şimdi eksi kuvvetleri artı yapabiliriz. Aşağıdaysa yukarıya, yukarıdaysa aşağıya gönderebiliriz. Ama bazen böyle sorularda olduğu gibi artı olan bir kuvveti de eksiye çevirmek gerekebilir. Sebebi ne? Sırf şu bir bölü dört üssü x'e benzesin diye. Bakın dört üssü iki olursa benzemiyor. Ama ben bunu ters mantık düşünerek eksi kuvvet yaparsam benziyor. E artık birler bakın aynı. Tabanlar da aynı. Tek eksik olan x kısmı var. Buradan x'in eksi iki olduğu zaten çok açık bir şekilde görülüyor. Arkadaki sorulardan devam edelim. Ee, gördüğünüz gibi ikiler var. Sağ tarafta da altmış dört var. O zaman altmış dördü iki üssü altıya çevirebilirim. Sol tarafa gelirsek tabanlar aynı ise üstleri topluyordunuz. Şimdi iki a ile iki b'yi toplayacaksınız. iki a ile iki b'yi toplayacaksınız. Tabanlar aynıysa üstler de aynıdır. O zaman iki a artı iki b altı yapar. Şimdi iki a artı iki b altı ise size a artı b'yi soruyor. Yani bu a artı b'nin iki katıymış altmış dört, pardon altı. Size sadece a artı b'yi soruyor. O zaman altıyı ikiye bölerseniz a artı b'nin üç olduğunu bulursunuz.
İkinci sorudayız şu an. Şimdi sıfır virgül iki virgüllü sayılarda, ondalık gösterimlerde önce rasyonel sayıya çevirmeye çalışıyorduk. Şimdi çevirirsek iki bölü on yapar bu. Ve sadeleşiyorsa sadeleştiriyordunuz. iki ile sadeleşiyor. Yani bir bölü beştir. Anlayacağınız bu ifade aslında bir bölü beşin x'inci kuvvetine eşit. Şimdi sağ tarafına bakarsak altı yüz yirmi beş ise beşin kuvvetidir. beşi dört defa çarparsak, yani beş üssü dört yazarsak cevabınız altı yüz yirmi beş olur. Ee, bir önceki sayfada yaptığımız gibi şimdi bir bölü beşi beşe çevirmem gerekiyor veya beşi bir bölü beşe çevirmem gerekiyor. Bunu yapmam için ne yapma-, ne yapıyordunuz? Artı kuvvetse eksi kuvvete çeviriyorduk. Yani beş üssü dört yerine bir bölü beş üssü eksi dört yazabilirsiniz. Bakın artık bir bölü beş üssü eksi dört ile bir bölü beş üssü x benzer bir ifadeye geldi. Çünkü biz bunu böyle yazmak yerine şu şekilde de yazabilirdik. bir bölü beşin eksi dördüncü kuvveti diye. Sebebi birin zaten hiçbir etkisi yok. O yüzden kuvveti ortak kuvvet olarak da yazabiliriz. Dediğim gibi bir etkisiz eleman. biri kaç defa çarparsam çarpayım bir yapar. Buradan zaten bir bölü beş üssü x ile bir bölü beş üssü eksi dört birbirine eşitse x'in eksi dört olduğu görülüyor. Son soruda gördüğünüz gibi on altılar, dörtler, altmış dörtler, otuz ikiler var. Bu sayıların ortak özelliği hepsinin ikinin bir kuvveti olması. Şimdi on altı gördüğüm yere iki üssü dört yazıyorum. Tabi tepede de üç var. Geldik aşağıya. dördü siliyorum. Yerine dördü sildim, yerine iki üssü iki yazdım. Tepede de x var. altmış dördü sildim. Yerine iki üssü altı yazdım. Tepede de iki var. Sağ tarafta ise otuz ikiyi silersem yerine iki üssü beş yazabilirim. Tepede de dört var. Şimdi bunları biraz düzenleyeyim. dört kere üç on iki yapar. Yani payımız iki üssü on ikidir. Aşağıda iki üssü iki çarpı x'ten iki üssü iki x olur. Burada da altı kere ikiden iki üssü on iki olur. Sağ tarafı düzenlersek beş kere dörtten de iki üssü yirmi yapar. Şimdi gördüğünüz gibi solda çarpmalar ve bölmeler var. Şu aşağıyı ben biraz düzenlersem farklı renk seçeyim karışmasın. Şimdi burasının yerine tabanları aynı ise üstleri topluyordunuz. iki üssü iki x artı on iki yazabilirsiniz.
Ve yukarıdaki ifadeye bölünmüş. Bölmede de tabanlar aynıysa üstleri çıkarıyordunuz. Fakat şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi iki yüz on iki yukarıda var, iki yüz on iki aşağıda var. Bunlar zaten çarpım durumunda oldukları için birbirlerini götürecekler. O yüzden ben şu iki yüz on iki ile iki yüz on ikiyi sadeleştiririm. Tepede de bir kalır. Yani düzenlersem, şöyle düzenleyelim. bir bölü iki üssü iki x aslında iki üssü yirmiye eşitmiş. Şimdi böyle sorularda ne yapıyordunuz? Kesirse tama çevirmeye çalışıyorduk veya tam sayılı bir kesir, tam sayıysa kesire çevirmeye çalışıyorduk. Ben o zaman şu iki üssü yirmiyi artı yirmi olduğu için bir bölü iki üssü eksi yirmi şeklinde yazabilirim. Çünkü artı iken eksiye çeviriyorsanız yukarıda ise aşağıya geçiyordu, aşağıda ise yukarıya. Artık bakın iki üssü iki x ile iki üssü eksi yirmi birbirine eşit görünüyor. O zaman iki x aslında eksi yirmiye eşittir. Eksi yirmi ikiye bölündüğünde eksi on yapar. Yani x'imiz eksi onmuş. Ee, arkada dört üssü d eksi bir eşittir bir bölü altmış dört vermiş. Şimdi iki yolunuz var. İster dördü ve altmış dördü ikiye çevirmeye çalışın. İsterseniz de altmış dört dördün kuvvetidir. Çünkü dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. Yani ben altmış dördü silerek yerine dördün küpü yazabilirim. Düzenleyelim biraz. dört üssü d eksi bir, bir bölü dördün küpüne eşit. Fakat soldaki taban tam sayı, sağdaki taban kesirli. O yüzden kesiri tam sayıya çevirmem gerekiyor. Bunun için ne yapıyordunuz? Artı üç ise eksi üç yazıyordunuz ve yukarıdan ise aşağıya, aşağıda ise yukarıya taşıyordunuz. dört üsleri artı üç aşağıda olduğu için dört üssü eksi üç yazarak yukarıya taşıdım. Artık d eksi bir ile eksi üçün eşit olduğunu biliyorum. D eksi bir eksi üçe eşitse eksi biri diğer tarafa artı bir olarak gönderelim. Yani eksi üç artı biri soruyor. İşaretler farklıysa çıkarıyordunuz. üçten biri çıkardınız. iki. üç daha büyük bir sayı olduğu için cevabınız eksi iki oluyor. Yani d eksi ikiye eşitmiş. Alttaki soruya bakıyoruz. on altı ve altmış dört. Bunları mecburen ikinin cinsinden yazmanız gerekiyor. O yüzden üssün üssü konusu çok önemli bu üslü denklemlerde. on altıyı siliyorum. Yerine iki üssü dört yazıyorum. Tabii üstünde de e artı beş var.
altmış dördü siliyorum. Yerine iki üssü altı yazıyorum. Tabi üstünde de eksi e var. Bunları düzenlersem çarpmam gerekiyor. dört ile e'yi çarpıyorum. dört e, dört ile artı beş çarpıyorum. yirmi. altı ile de eksi e'yi çarpıyorum. Eksi altı e oluyor. Tabanlar eşitse artık üstleri de eşitlemenin vakti geldi. dört e artı yirmi eksi altı e'ye eşit ise, hani sayıları bir tarafa, harfleri diğer tarafa gönderiyorduk hatırlıyorsanız. İsterseniz şunu yapabiliriz. Bu sefer de harfi gönderelim diğer tarafa. dört e diğer tarafa eksi dört e olarak geçer. Şimdi eksi altı e, eksi dört e daha eksi on e yapar. Çünkü ikisinin işareti aynıysa bir araya geldiğinde toplayabiliyordunuz. dört ile altıyı topladık, eksi on e. Size e'yi sorduğu için e'nin katsayısını diğer taraftaki sayıya bölmeniz gerekiyor. Yani yirmiyi eksi ona bölersek, artıyı eksiye bölerseniz eksi, yirmiyi ona bölerseniz iki yapar. Yani cevabımız eksi ikiymiş. Son iki sorudayız. Şimdi dört üssü altı artı dört üssü altı eşittir iki üssü a. Ve beş üssü b artı beş üssü b artı beş üssü b artı beş üssü b artı beş üssü b eşittir beş üssü, beş üssü eksi üçmüş. Buna göre a eksi b kaça eşittir? Şimdi böyle toplamanın kısa yolu vardı hatırlarsanız. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela iki, iki, ikiyi toplarsak altı yapar. Fakat ben kısaca iki çarpı üç yazarak da altıyı bulabilirdim. Burada da aynı mantık. iki tane dört üssü altı toplandığı için toplamaktansa dört üssü altının iki katını alabilirim. Bakın bu ikiye eşitmiş. Şimdi sağ tarafta da bir, iki, üç, dört, beş tane beş üssü b toplandığı için kısaca beş, beş çarpı beş üssü b diyebilirim. Yani beş üssü b'nin beş katını alabilirim. Bu da beş üssü eksi üçe eşitmiş. Şimdi düzenleyelim. Bunları iki yapmak gerekiyor. Tabii şurada a'yı unutmuşuz, onu yazalım. Şimdi dördün yerine ben iki üssü iki yazmak zorundayım. Tepede de altı var. Bunu düzenlersem iki kere altıdan iki üssü on iki yapar. Solunda da iki ile çarpılmıştı. Yani iki üssü bir ile çarpılıyor. Bunun cevabı iki üssü a'ymış. Tabanlar aynı ise üstleri topluyordunuz. bir, on iki daha on üç yapar. Yani iki üssü a'mız iki üssü on üçe eşitse a buradan on üçtür. Birinciyi hallettik. İkinci de çevirmemize gerek yok. Hepsi zaten en sade halinde. beş üssü bir. Üstünde kuvvet yoksa aslında bir vardır. Bunu unutmayın. Tabanlar aynı ise üstleri topluyoruz. Yani bir ile b'yi topluyorsunuz. Cevap eksi üç gelmesi gerekiyormuş. Çünkü tabanlar aynıysa kuvvetlerin de aynı olması gerekiyordu. Şimdi bir artı b eksi üçe eşitse bu biri diğer tarafa eksi bir olarak göndeririz. Şimdi eksi üç, eksi bir daha eksi dört yapar. O zaman b'yi de bulmuş olduk. Size soruda a eksi b kaça eşittir diye soruyor. O zaman a gördüğümüz yere on üç yazıyoruz. B gördüğümüz yere eksi dört yazıyoruz ve çıkarıyoruz. Çıkarmak için ister eksi ile eksiyi çarparsak artı olur deyip on üç artı dörtten yedi bulun. İsterseniz de birinci aynen yazıyorsunuz. İkinciyi ters çevirip topluyorsunuz. E, artı on üç artı dört da artı on yedi yapar. Cevabımız on yediymiş. Son sorudayız. Şimdi seksen bir üssü dört üç üssü x'ten küçükmüş. Eşitsizliğini sağlayan en küçük x tam sayısının değeri kaçtır? Burada da seksen biri üçe çevirmeniz gerekiyor. seksen biri silip yerine üç üssü dört yazabilirim. Tepesinde de dört varmış zaten. Şimdi bunu düzenlersem dört kere dörtten üç üssü on altı yapar. Yani üç üssü on altı üç üssü x'ten küçükmüş. Tabanlar aynı ise şunu da söyleyebiliriz. Tabanlar aynıysa on altı aslında x'ten küçüktür. Bunu sağlayan en küçük x tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. O zaman sağlayan bunu, bunu sağlayan en küçük x tam sayı değeri on yedidir. on yedi, on sekiz, on dokuz şeklinde gider. Size en küçüğü sorduğu için cevabınız on yedidir.